Kalktım. Hemen zaten kalkar kalkmaz ışığı yaktım. Projeye bir dönüşmüşüm. Buradan kalktım. Hı. Bir şeye ihtiyaç var mı? Baktım, baktım. Baktım, baktım. Kapıları kontrol ediyorum. Kapıları kontrol ediyorum. Bu kapı açıkmış. Burayı kilitledim. Kilitlendi. Bak şimdi kediler hapşırıyor burada. Soğuk. Havuzda serin ama. Burada ekmek var. Sabahleyin bıraktım ekmek burada duruyor. Kalktım ya. Böyle kahvaltı internette çalışıyor. Bilmiyorum hiç. Ne zımbırtı var ne bir şey. Kapıyı açık bırakmışlar. İşte. Dışarıda kimse var mı? Anne! Açmışlar gitmişler. Güle güle. Bari kapılar kilitleseydin. Evde yalnız kalan adam. Birazdan paralar biter gelirler.